Merhabalar dostlar. Bugün 12 Ağustos 2025. Arkadaşlar hatırlarsanız dönem dönem bu videoyu yayınlıyorum. Aşırı alım bölgesinde olan hisseler, dikkat etmeniz gereken hisseler, uyardığım hisseler. Bakın satın demiyorum arkadaşlar. Bu hisselere dikkat edin. Neden dikkat edin? Aşağı bunlar bir inmeye başlarsa piston aşağı oluyor. Genelde onun için dikkat etmekte fayda var. Kendinize stop loss yani zarar kes noktanızı iyi belirlemeniz gerekiyor. Şu fiyatın aldığın altına indiğin zaman hemen elden çıkarmak istiyorum gibi bir arkadaşlar kendinize nokta belirleyin. Tabi satmaya fırsatınız olabilir. Onu da özellikle belirtelim. Şimdi bakın bunu neye göre belirliyoruz? RSI değerine göre 90 değerinin üzerinde, hatta şöyle anlatayım. RSI değerine göre 70 değerinin üzerinde olanlar aşırı alım bölgesi arkadaşlar. 80 bölgesinin üzerinde olanlar benim yavaş yavaş korktuğum, 90 üzerinde olanlar da arkadaşlar vallahi Yusuf Yusuf ettiği gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Şimdi baktığımız zaman bakın geçen uyarmıştık. QNB Bank, QNB Finansal Kiralama, arkasından Eforçe'ye, özellikle Eforçe aslında arkadaşlar uzun süre iyi dayandı gibi geliyor. Şu anda piston aşağı olduğu gibi gözüküyor. Tabi tepki hareketi gelir mi yukarı yönde bir şey diyemem ama neyse arkadaşlar dikkat etmemiz gereken durumlar. Şimdi 3 tane hisse gitti. 3 hisse içinde uyarmıştık daha önce. Şimdi bakın en yüksekte Mercan Kimya var 95.63 arkadaşlar. Bakın ciddi anlamda RSI değeri aşırı alım bölgesinde dikkatli olmak lazım. Gerilmiş arkadaşlar. Hiçbir hisseye düşer demem, bakın yükselebilir ama dikkatli olmanızda fayda var. Bakın Mercan Kimya size %8 yapmış. Dün Mercan Kimya yine vardı. Dün Mercan Kimya'nın RSI değeri 92 idi arkadaşlar. Investoku arkadaşlar 93.80 olmuş. Destek Factoring 91.20 olmuş. PC İletişim 90.30 arkadaşlar. Yakan top gibi. Yani elinizde kalırsa Allah yardımcınız olsun arkadaşlar. Onun için tedbirli olmanızda fayda var. Dediğim gibi 3 tane hisse gümledi. Bakalım 2, 4, 4 tane hisse içinde dikkatli olmanızda fayda vardır diye düşünüyorum ben. Kanalıma aşağıdaki katıl butonundan üye olursanız memnun olurum. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.